Etin en güzeli sizin için.
Yemekleri koy, çık, oyalanma.
Alişar Deyusu. Keferenin yağlı lokması kaypak imanını yoldan çıkarmış. Moğol'un akçasıyla Türkiye hüküm gütmeye çalışır. Senin de sıran gelecek.
Alişar Bey'e ne derim?
Sofya hepimizi kandırdı. Zehirli diliyle hem aklımızı hem yüreğimizi felç etti.
Av yoldaşım, Yiğit Alişar Bey gibi geleydin, sana her şeyi anlatırdım. Lakin anlatsam da anlamayacak kadar Sofya basiretini bağlamıştı.
Hepsi bu toprakların huzuru içinde. Sofya hepimizi zehirledi.
Yalnız Sofya değil, aynı vakitte babası Yannis de.
Sığındığı o kaleden söküp alacağım onu. Ya dostça verecekler ya da ciğerlerini söke söke alacağım Yannis'in. İnan bana.
Sözlerimi iyi belleyesin Alişar Bey. Ne Sofya basit bir tekfur karısıdır, ne de babası olacak Yannis sıradan bir keşiştir.
Osman Bey, sen sadece yiğit bir alp değilsin. Zeki ve güçlü de bir beysin. Senin gibi beylerle bu diyarı ihya ederim. Benim anlamadığım Şeyh Edebalı senin gibi bir yiğide kızını nasıl vermedi? Sen benim kardeşim sayılırsın Osman Bey. Bala Hatun'a gönlün olduğunu bilirim. Ne edeceksin? Anlat hele.
Beni burada tutmaya hiç kimsenin gücü yetmez. Duyuyor musun beni?
Şeyh Edebalı büyük bir alim. Senin gibi kızı için türlü cefalara göğüs geren yiğit bir kayıbeyini geri çevirmesine mutlak bir hikmeti olmalı.
Beyim, kervansarayda Konya'dan altınları getiren Moğolları kılıçtan geçirmişler.
Sen ne dersin be? Ne demek katletmişler? Benim topraklarımda, benim adamlarımı bunu yapmaya kim cesaret eder?
Beyim,
Ya altınlar?
hepsini götürmüşler beyim.
Hı? Çabuk askerleri topla. Her yeri arasınlar. Kervansaraya gideceğim. Atımı hazır edin. Çabuk! İhanet her yanımızı sarmış Osman Bey. Bunun bedelini hainlere ödeteceğim.
Sen gönlünü ferah tutasın Alişar Bey. Kulucahisar'daki fitneyi surların dibine gömerken senin yanında olacağım bilesin.